Stoacı filozof ve imparator Marcus Aurelius bir keresinde şöyle demişti.
Evren değişimdir. Yaşamımız onu oluşturan düşüncelerden ibarettir. Düşünceleriniz neyse hayatınız odur. Hayatınızın gidişatını değiştirmek istiyorsanız düşüncelerinizi değiştirmelisiniz.
Bugün bu derin içgörünün ışığında hayatımızdan daha fazla vakit kaybetmeden usulca çıkarmamız gereken 10 şeyi keşfedeceğiz. Evet, doğru duydunuz, çıkarmamız gereken şeyleri. Çünkü bazen hayatımızı daha iyi bir hale getirmek, sadeleştirmek ve anlamını derinleştirmek için bazı şeyleri çıkarmak gerekir. Bu sadece pasif bir izleme deneyimi değil, interaktif bir deneyim. Sizi aktif olarak katılmaya, tartıştığımız her konuyla ilgili bakış açılarınızı paylaşmaya davet ediyoruz. Sonuna kadar bizimle kalın, çünkü bu yolculuk sadece bilgi değil, derinlemesine düşünme ve dönüşüm için bir fırsat vaat ediyor. O halde düşüncelerimizi düzenleyerek ve gereksiz yüklerimizi bırakarak kendi kaderimizi şekillendirmenin zamanı geldi. Haydi başlayalım. 1. Size acı veren kişilere kendinizi açıklamak. Bir zamanlar yakın arkadaş olarak gördüğünüz biri tarafından incitildiğinizde şunu unutmayın, onlara uzun bir açıklama veya dramatik bir hesaplaşma borçlu değilsiniz. En akıllıca hareket, basitçe yolunuza devam etmektir. Mesele ödeşmek ya da özür talep etmek değil, mesele huzurunuzu korumaktır. Kendinizi bu kişinin tekrar gelip sizden yardım istediği bir durumda bulabilirsiniz. İnanın bana, ihtiyacınız olan tek şey kesin bir hayırdır. Güveninizi sarsan birine yardım eli uzatmak zorunda değilsiniz. Mesele şu ki, dramadan uzak durmak ve onlarla aranıza sessizce mesafe koymak genellikle verebileceğiniz en akıllıca karardır. Bırakın zaman onların eylemlerinin sonuçlarını ortaya çıkarsın. Kendinize bakmaya odaklanın ve bırakın gelecek nasıl şekillenecekse öyle şekillensin. Bu genellikle ikinizin de büyümesi için en iyi yoldur. Yani gerçekçi olun. Size saygısızlık eden insanları hayatınızda tutmak zorunda değilsiniz. Herkes olduğu gibi takdir edilmeyi hak eder ve bunu hak etmeyenlerden uzaklaşmak aslında cesur bir seçimdir. Bu, ruh sağlığınızı ve gelişiminizi gereksiz dramaya tercih etmekle ilgilidir. Marcus Aurelius'un dediği gibi,
En iyi intikam sizi yaralayandan farklı biri olmaktır.
onların seviyesine inmeyin. Bunun yerine kendinizin en iyi versiyonu olmaya, iç huzurunuzu ve karakterinizi geliştirmeye yatırım yapın. Asıl önemli olan budur. 2.
İlişkinin sonuna gelirken mahremiyete saygı duymamak. İster arkadaşlık ister romantizm olsun, bir arkadaşlığın veya romantik bir ilişkinin sonuna doğru ilerlerken, mahrem ayrıntılar konusunda ketum davranmak son derece önemlidir. Çatışmalar veya ayrılık nedenleri hakkında ayrıntıları paylaşmak, yalnızca sizinle diğer birey arasında paylaşılan mahremiyete saygısızlık etmekle kalmaz. Aynı zamanda gereksiz dedikoduları körükleyerek durumu daha da karmaşık hale getirir. Bunun yerine bu deneyimleri içselleştirmek ve üzerinde düşünmek daha faydalıdır. Bu uygulama sadece her iki tarafın da mahremiyetini onurlandırmakla kalmaz, aynı zamanda daha derin bir kişisel iyileşme sürecini de kolaylaştırır. Kendinizi bu kişisel konuları tartışmak zorunda hissediyorsanız, bu çözülmemiş duygusal sorunların bir işareti olabilir. Dışarıdan çıkış yolları aramak yerine, bu duyguları anlamak ve işlemek için kendi kendinize diyalog kurun. Bu yaklaşım, herhangi bir sorunlu ilişkinin kamusal söylem konusu haline getirilmeden onurlu bir şekilde çözülmesini sağlar. Bunu yaparak hem kendinizin hem de ilgili diğer kişilerin duygusal esenliğini korur, daha saygılı ve sağduyulu bir iyileşme yolculuğunu teşvik edersiniz. Stoacı bir filozof olan Marcus Aurelius'un sözleriyle,
Zihniniz üzerinde gücünüz vardır, dışarıdaki olaylar üzerinde değil. Bunun farkına varırsanız güç bulacaksınız.
Bu alıntı, içe odaklanma ve dışsal durumlara karşı tepkilerimizi kontrol etme fikriyle, özellikle de ilişki bozulmalarının en hassas dönüm noktalarında derin bir yankı uyandırmaktadır. 3. Başkaları hakkında olumsuz fikirler yaymak. En son ne zaman birinin başka bir kişi hakkında kötü konuştuğunu duyduğunuzu düşünün. Hiç siz etrafta yokken sizin hakkınızda da ne söylediklerini merak etmediniz mi? Başkaları hakkında olumsuz fikirler yaymak kaygan bir zemindir. O anın sıcaklığına kapılmak kolaydır. Ancak bu sözler bir kez söylendiğinde, karakterinize karanlık bir ışık tutan gölgeler gibi üzerinize yapışır. Bu sadece diplomatik olmaktan öte bir şeydir. Başkalarının güvendiği ve saygı duyduğu türden bir kişi olmakla ilgilidir. Herkesi sevmek zorunda değilsiniz. Ama unutmayın, tanıştığınız her insan, hakkında hiçbir şey bilmediğiniz bir savaş veriyor. Şimdi, şunu hayal edin. Zorlu bir kişi ya da durumla karşı karşıyasınız. Yargılarınızın uçup gitmesine izin vermek cazip geliyor, değil mi? Ama işin püf noktası şu. O anda anlatıyı değiştirme gücüne sahipsiniz. Küçümseme yerine empatiyi seçin. Çatışma yerine konuşmayı. Zor olduğuna şüphe yok. Hayal kırıklığından şefkate kadar her şeyi hissedeceksiniz. Hatta belki de azimleri için bir miktar hayranlık duyacaksınız. Bu yaklaşım sadece barışı korumakla ilgili değildir. İnsan duygularının ve etkileşimlerinin karmaşık dokusunu anlamakla ilgilidir. Bunu yaparken sadece köprüler kurmazsınız. İlişkilerin çalkantılı sularında ustalık ve yüreklilikle yol alabilen bir kişi olursunuz.
Bu ilkeleri benimseyerek dirençli, empatik ve pozitif bir zihniyet geliştirebilir, ilişkilerinizde daha derin ve otantik bağlantılara yol açabilirsiniz. 4. Kendinizi sürekli başkalarıyla kıyaslamak. Kendimizi başkalarıyla kıyaslamanın amansız kovalamacası, kapatma düğmesi olmayan bir koşu bandında koşmaya benzer. Yorucu, sonu gelmez ve açıkçası bir neşe hırsızıdır. Şunu bir düşünün. Ne zaman bir başkasının kilometre taşlarını kendinizinkilerle kıyaslayarak yan gözle baksanız, sadece kendinizi küçümsemekle kalmıyor, kendi eşsiz hikayenizin güzelliğini de tamamen kaçırıyorsunuz. Bu alışkanlık, bu ölçme dürtüsü, genellikle kendimizi sürekli geride kalmış gibi hissetmemize neden olur ve bizi bir kendinden şüphe ve tatminsizlik döngüsüne zincirler. Şimdi senaryoyu tersine çevirin. Ne kadar küçük olursa olsun, tuhaflıklarınızı, yanlış adımlarınızı ve zaferlerinizi kutlamaya başlasanız nasıl olur? Bu, etrafınızdaki dünyayı görmezden gelmek değil, yolculuğunuzu ham ve filtresiz bir şekilde kucaklamakla ilgilidir. Hayat, herkesin aynı senaryoyu okuduğu, düzgün bir şekilde yazılmış bir dizi değildir. Dağınık, öngörülemez, çılgınca ve farklıdır. İnişleri ve çıkışları, zaferleri ve başarısızlıklarıyla hikayeniz, direncinizin ve bireyselliğinizin bir kanıtıdır. Öyleyse kendi hikayenize dalın. Hayal kırıklığından başarıların zirvesine kadar uzanan bir duygu yelpazesi olsun ve en önemlisi sadece size ait olsun. Yolculuğunuzu sahiplendiğinizde sadece ilerlemekle kalmazsınız. Oyunun kurallarını kendi şartlarınıza göre yeniden yazarsınız. Stoacı bilge filozofların bir zamanlar öğütlediği gibi,
Algılarınızı kontrol edin, eylemlerinizi doğru yönlendirin ve kontrolünüz dışında olanları isteyerek kabul edin.
Bu söz kendimizi başkalarıyla kıyaslamak yerine kendi yolumuza odaklanma kavramıyla derinden örtüşüyor. Buraya kadar geldiyseniz gerçekten değişim arayışında olduğunuzu göstermek için bir beğeni ve yorum bırakmanızı rica ediyorum. Ve bunun gibi daha fazla içerik için abone olabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. 5. Dedikodu yapmak. Dedikodu ve olumsuz konuşmalar yapmak bazen bağlantı kurmaya giden kestirme bir yol gibi gelebilir, ancak bu yol çoğu zaman bizi asıl yoldan çıkarır. En son ne zaman böyle bir sohbetin parçası olduğunuzu düşünün. Bu sizi canlandırdı mı, yoksa bütünlük hissinizi inceden inceye kemirdi mi? Kelimeler tıpkı tohumlar gibi bahçeleri büyütme ya da yabani otları yayma gücüne sahiptir.
Konuşmalarımızı nezaket ve anlayışla beslemeyi seçtiğimizde, güven ve saygının yeşerdiği bir ortam yaratmış oluruz. Yine de bu bir yolculuktur ve her zaman kolay değildir. Dedikoduya katılmanın cazip, hatta belki de haklı geldiği anlar vardır. İşte size tam da bununla ilgili bir meydan okumada bulunuyorum. Bir dahaki sefere olumsuz bir şey söylemenin ya da dinlemenin eşiğine geldiğinizde durun. Söz konusu kişiyi, tıpkı sizin gibi kendi mücadeleleri ve zaferleri olan biri olarak düşünün. En kötü anlarınızın boş konuşmalara konu olmasını ister miydiniz? Dedikodudan uzak durmak sadece olumlu bir ortam yaratmakla ilgili değildir. Genel olarak insanlığımızı onurlandırmakla ilgilidir. Kendi çevrenizde bu şekilde liderlik ettiğinizde sadece olumsuzluklardan kaçınmış olmazsınız. Başkalarının da daha empatik ve samimi bir bağlantı kurma yöntemi bulmaları için bir yol aydınlatmış olursunuz. 6. Gereksiz hedefler koymak. Yaşam yolculuğu çoğu zaman önemli kararlar almamızı, bilinçli hareket etmemizi ve gerçek benliğimize sadık kalmamızı gerektiren bir konudur. Bu süreçte belirli hedeflerin artık gerçek amacımıza hizmet etmediğini fark etmek hayati önem taşır. Bu hedeflerden vazgeçmek sadece normal değil, aynı zamanda gereklidir. Çünkü gerçekten önemli olana odaklanmamızı sağlar. Ancak bu sürecin önemli bir yönü de bunu nasıl yaptığımıza dikkat etmemizden geçer. Hayatınızdaki her değişikliği veya kararı yayınlamaktan kaçının. Her hareketinizi dünyayla paylaşmanıza gerek yoktur. Bu ihtiyat, bu değişiklikler arasında gezinirken genel stratejinizi ve niyetlerinizi korumanıza yardımcı olur. Eylemlerinizin temel değerleriniz ve kimliğinizle uyumlu olmasını sağlamak, öz saygınızı arttırır ve kendi kararlarınıza güvenmenizi sağlar. Bu ayarlamaları sessizce yapın, durumlar geliştikçe uyum sağlayın ve stratejik yaşam seçimlerinizde her zaman gizliliğin gücüne değer verin. Bu yaklaşım sadece yolunuzu basitleştirmekle kalmaz, aynı zamanda kişisel yolculuğunuzun bütünlüğünü de korur. Önde gelen Stoacı filozoflardan Seneca'nın sözleriyle,
Çok az zamanımız olduğu için değil, çok şey kaybettiğimiz için. Sahip olduğumuz hayat kısa değil ama biz onu öyle yapıyoruz. Elimizdekileri savurganca kullanıyoruz. Geceyi bekleyerek gündüzü, şafaktan korkarak geceyi kaybediyoruz. İnsanlar servetlerini korurken çoğu kez eli sıkıdır. Ancak iş zaman kaybetmek söz konusu olduğunda, cimri olmanın doğru olduğu tek alan söz konusu olduğunda savurganca davranırlar.
Bu alıntı, zamanımızı ve çabalarımızı akıllıca kullanmamızı hatırlatarak, temel hedeflere odaklanma ve gereksiz olanları bırakma kavramıyla derinden örtüşmektedir.
7. Mükemmeliyetçilik. Kişisel gelişim arayışımızda mükemmeliyetçiliğin tuzaklarını ele almak çok önemlidir. Bu zihniyet, görünüşte faydalı olsa da, genellikle strese ve asla yeterince iyi olamama hissine yol açar. Mükemmeliyetçilik inanılmaz yüksek standartlar koyar ve hata yapma korkusunu besler. Oysa kusurlarımızı kucaklamak, kişisel gelişim ve mutluluğun anahtarıdır. Hayat, tıpkı sanat gibi, kusurlara yer açtığımızda daha zengin ve özgün hale gelir. Mükemmeliyetçilikle mücadele etmek için, sınırlarınızı kucaklayarak ve hataların öğrenmenin bir parçası olduğunu anlayarak işe başlayın. Amacınızı kusursuz olmaktan daha iyi olmaya kaydırın, bu da her zaman gelişmek için fırsat olduğunu bilerek elinizden gelenin en iyisini yapmak anlamına gelir. Öz şefkat uygulayın ve işler planlandığı gibi gitmediğinde kendinize karşı nazik olun. Çabalarınızı kutlayın ve her deneyimin yolculuğunuza katkıda bulunduğunu anlayın. Son olarak, başarıyı kusursuz bir sonuç olarak değil, öğrenme ve kişisel gelişimle dolu yolculuğun kendisi olarak yeniden tanımlayın. Mükemmeliyetçiliği bir kenara bırakmak, hataların fırsat olarak görüldüğü bir olasılıklar dünyasının kapılarını açar. Bu zihniyet daha rahat ve otantik bir yaşamı teşvik eder, insanlığınızın kendi güzelliğini ve üzerinde bulunduğunuz benzersiz yolu takdir etmenizi sağlar. 8. Başkalarının önünde sesinizi yükseltmek. Hayal kırıklığı veya öfke dönemlerinde hararetli bir ortamda olduğunuzu ve kalbinizin hayal kırıklığıyla ağzınızda attığını düşünün. Hepimiz bunu yaşadık, değil mi? O anlarda öfkemizi serbest bırakmanın cazibesi çok büyüktür. Peki ya bunun yerine sakin bir şekilde konuşmayı seçersek? Bu ateşli enerjiyi bağırarak değil de kararlı, sakin kelimelerle kullanmayı seçersek? Bu sadece yüz ifademizi korumakla ilgili değil, İçimizdeki fırtınalara hakim olmaya doğru giden bir yolculuk. Birinin soğukkanlılığını kaybettiğine tanık olduğunuz bir zamanı düşünün. Bu size nasıl hissettirdi? Rahatsız, hatta belki de hayal kırıklığına uğramış. Şimdi kaosa rağmen sakinliğini koruyan, sesi gürültü denizinde yatıştırıcı bir merhem olan birini hayal edin. Hepimizin olmak istediği kişi bu, değil mi? Bu sınavlarda, ruhumuzun bu testlerinde gerçek gücümüzü bulur, öfkeyi eyleme, hayal kırıklığına odaklanmaya dönüştürürüz. Bu ruhun simyası gibidir. Sadece öfkeli sözcükleri törpülemekle ilgili değildir. Bu enerjiyi bizi ileriye taşıyacak, tökezleyen blokları basamak taşlarına dönüştürecek bir şeye kanalize etmekle ilgilidir. Öfke, dizginlenmezse, çoğu zaman bize onu kışkırtan yaradan daha çok zarar verir. Bu nedenle, biri sizi öfkelendirdiğinde, sizi öfkelendirenin kendi düşünceniz olduğunu bilin.
ona daha az değer verin. Böylece öfkenizi kolayca atlatacaksınız. Bu fırtınanın gözünde sakinliğimizin en büyük silahımız, dengemizin ise cesaretin en gerçek şekli olduğunu hatırlatan bir sözdür. Bu yüzden, bir dahaki sefere duygu durumunuz yükseldiğinde şunu hatırlayın. Şartlar ne olursa olsun sakinliğini koruyabilme gücü, dünya bağırmanızı beklerken fısıltıyla konuşmak, sadece bir erdem değildir. Bu bir süper güçtür. 9. Dış onay arayışı. Şimdi özgürleştirici bir kavramı keşfedelim. Dış onay için amansız arayıştan kurtulmak. Kendinizi bir sahnede, spot ışıkları altında, her biri nasıl davrandığınızı, konuştuğunuzu ve var olduğunuzu yargılamaya hazır, dikkatli gözlerle çevrili olarak hayal edin. Ezici ve kısıtlayıcı olan bu senaryo, başkalarının onayı için yaşamanın boğucu doğasını vurgular. Şimdi, bu sahneden çıkıp sesinizin en önemli ses olduğu sakin, dingin bir alana girdiğinizi hayal edin. Bu değişim, dış yargılar yerine iç sesinize öncelik vermenin önemini sembolize eder. Başkalarının onayı için yaşamak bizi gerçek benliğimizden ve arzularımızdan uzaklaştırır. Tıpkı başkalarını memnun etmek için üzerimize uymayan kıyafetler giymek gibi. Hayatınızda gerçekten tatmin olduğunuz anlarınızı hatırlayın. Bunlar muhtemelen başkalarının beklentilerinden bağımsız olarak kendi değerlerinize ve inançlarınıza sadık kaldığınızda gerçekleşmiştir. Bu otantik yaşamın özüdür. Bunu günlük yaşamınıza dahil etmek için karar vermeden önce iç gözlem yaparak işe başlayın. Güdülerinizi sorgulayın. Bu sizin için mi? Yoksa başkaları için mi? Sezgilerinize güvenin ve ihtiyaçlarınızı kabul edin. Öz saygınızı inşa etmek için çalışın. Başarılarınızı kutlayın, hatalarınızdan ders çıkarın ve niteliklerinize değer verin. Kendinizi kabullenmenin küçük ama önemli zaferlerle dolu bir yolculuk olduğunu unutmayın. Ayrıca bireyselliğinize saygı duyan ve gerçek benliğinizi teşvik eden ilişkileri besleyin. Dışsal onayın ağırlığından kurtularak, özgünlük ve cesaretle yönlendirilen daha tatmin edici ve en önemlisi, kendi yaşamımızın ana karakterleri olduğumuz bu otantik yolculuğun önünü açıyoruz. 10. Gerçekçi olmayan beklentilere tutunmak. Büyük hayat yolculuğunda ilerlerken, genellikle beklenti yelkenleri açar, hayallere ve arzulara doğru rotalar çizeriz. Ancak bu yelkenler korkunç boyutlara ulaşabilir ve bizi hayal kırıklığının fırtınalı denizlerine savuran, gerçekçi olmayan fantezilere dönüşebilir. Efsanevi deniz kızlarının cazibesine kapılan denizciler gibi, kendimizde, başkalarında ve deneyimlerimizde mükemmelliğin peşine düşeriz. Bu, adeta yaklaştıkça uzaklaşan ufukları aramak kadar beyhude bir arayıştır. Genellikle toplumun fısıltıları ve medyanın kükremelerinden doğan bu devasa beklentiler, bizi otantik benliklerimizin güzelliğine ve hayatın ham, filtrelenmemiş gerçekliğine karşı körleştirebilir. Bu aldatıcı yanılsamalardan kurtulmanın yolu, kişinin kendisine karşı sert ve gözü kara bir dürüstlük sergilemesiyle başlar. Gerçek arzularımızın özünü ortaya çıkarmak için, sahip olunması gerekenler ve sahip olunabilecekler katmanlarını soyma yolculuğudur. Bu beklentilerin ağırlığının farkına varmak ve ruhumuzu yüceltip yüceltmediklerini cesaretle sormakla ilgilidir. Bu bir peri masalı dönüşümü değildir. Hayatın kusurlarının ve kendi sınırlamalarımızın cesurca, bazen de acı verici bir şekilde kabul edilmesidir. Bu, bize olmamız gerektiği söylenen kişiyle değil, gerçekten kim olduğumuzla örtüşen hedefler belirlemekle ilgilidir. Her küçük zafer, ileriye doğru atılan her adım, dayanıklılığımızın bir kanıtı haline gelir. Bu yolculukta güzellik varış noktasında değil, yol boyunca örülen zengin deneyim dokusunda yatar. Gerçekçi olmayan beklentilerden vazgeçmek, sadece yükümüzü hafifletmekle kalmaz. Gözlerimizi hayatın beklenmedik harikalarına açar ve bize hayatın çalkantılı sularında, yolumuza çıkan her gelgitte, her sevinçte ve her kalp acısında açık bir yüreklilikle gezinmeyi öğretir. Umuyorum ki hayatınızdan çıkarmanız gereken bu 10 şeyin farkına varmak size ilham vermiştir. Siz de bu videoyu izlerken kendi düşüncelerinizin izini sürmeye ve hayatınızı daha anlamlı kılmaya başlamışsınızdır. Unutmayın, hayat bir değişimdir ve değişim içsel bir dönüşümle başlar. Eğer bu video size bir şeyler katabildiyse, lütfen paylaşın, beğenin ve abone olun. Çünkü bu, birlikte büyüdüğümüz ve öğrendiğimiz bir yolculuk. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Erdemli kalın ve kendinize iyi bakın.